Hazreti Cabir radıyallahu anh naklediyor. Ömer İbni Hattab radıyallahu anh Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e Tevrat'tan bir nüsha getirdi. Bu muhtemelen Kur'an ayetleriyle, İslam vahiyleriyle örtüşen bir Tevrat pasajıydı. Bütün olarak Tevrat'ın bir nüshası değil, bir kopyası değil, Tevrat pasajlarından bir pasaj idi. Fekale ya Resulallah hâdihi nushatun minet Tevrat, getirdi onu. İslam vahiyleriyle örtüştüğü için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tebligatını teyit eder mahiyette bulunduğu için Hazreti Ömer bir sevinçle, bir heyecanla Medine'deki Yahudi kabilelerinden birinden, bir arkadaşından duyup istinsah ettiği veya ettirdiği bir Tevrat pasajıyla Efendimiz'e geldi. İşte bu Tevrat pasajı da sizin bize getirdiğiniz vahiyleri teyit ediyor anlamında. Hâdihi nushatun minet Tevrat, işte bu Tevrat'tan bir nüsha ey Allah'ın Resulü. Feceale yakra'u, ve sonra onu okumaya başladı. O pasajı okumaya başladı. Ve vechu Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme yetegayyeru. Efendimizin yüz ifadeleri değişiyordu. Hazreti Ömer okudukça Efendimizin mübarek yüzünden memnuniyetsizlik okunuyordu. Fekale Ebu Bekir'in, o esnada Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da orada. Hazreti Ömer'e dedi ki, tekiletke tevakilu, seni düşürenler düşürsün, kaybedenler kaybetsin. Ma tera ma bi veci Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimizin mübarek yüz ifadesini görmüyor musun? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'daki memnuniyetsizliği görmüyor musun? Fenazara Umaru ila veci Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine Hazreti Ömer Efendimizin mübarek yüzüne baktı. O durumu fark edince, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin memnuniyetsizliğini fark edince, fekale a'udhu billahi min gadabillah, Allah'ın gazabından ve gadabi Rasulihi ve Resulünün gazabından Allah'a sığınırım. Allah'ın gazabından ve Resulünün gazabından Allah'a sığınırım dedi. Ve devam etti. Radina billahi rabben. Biz Rab olarak Allah'tan razı olduk. Ve bil İslami dinen, din olarak İslam'dan razı olduk. Ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyyen. Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam'dan da nebi olarak, peygamber olarak razı olduk. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ömer böyle deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu: "Vellezî nefsu Muhammedin biyedihi", Muhammed'in nefsini Aleyhisselatü Vesselam, canını, ruhunu elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki, لَوْ بَدَا لَكُمْ Musa, eğer Musa bugün sizin için ortaya çıkmış olsaydı, gelmiş olsaydı, فَاتَّبَعْتُمُوهُ, siz de ona ittiba etmiş olsaydınız ve terektumuni, beni terk edip ona ittiba etmiş olsaydınız, le dalaltum an sevâis sebil, hiç şüphe yok ki yolun doğrusundan sapmış olurdunuz. وَلَوْ كَانَ hayyen, eğer Musa aleyhisselam sağ olsaydı ve edreke nübüvveti, benim peygamberliğimi idrak etmiş olsaydı, hayatta olsaydı ve ben peygamber olarak gönderildikten sonra bundan haberdar olmuş olsaydı, lettebaani, mutlak surette bana ittiba ederdi. Ravahu Ed-Darimiyyü, İmam Darimi nakletmiş. Bu hadisi şerifin bize ifade ettiği çok önemli bir husus var. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz sadece son peygamber olduğu için değil, dilimizde bir ifade var. Server-i Enbiya Efendimiz deriz. Şah-ı Rusul deriz. Hatta öyle bir kasidede de var. Kaside ilahi okunan bir ilahide de geçiyor. Kurbanın olan Şah-ı Rusul. Bazen yanlışlıkla Şah-ı Resul diye telaffuz ederler. Doğru değildir. Şah-ı Rusul'dür. Resullerin şahı, önderi anlamında. Sadece son peygamber olduğu için değil. Ama gerçek anlamda bütün peygamberlerden üstün olduğu için, bütün peygamberlerin önderi olduğu için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hayattayken herhangi geçmiş peygamberlerden herhangi birisi onun döneminde yaşayacak olsaydı yahut tam tersi, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz geçmiş peygamberlerden herhangi birinin döneminde gönderilmiş olsaydı, mutlak surette o peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ittiba edecekti. Ali İmran suresinin 81. ayeti bu konuda bize açık seçik bir delalet sunuyor. Hani Rabbin peygamberlerden bir söz almıştı. Size kitap ve hikmet verdiğim zaman yanınızdaki kitap ve hikmeti teyit eden bir Resul geldiğinde mutlak surette ona iman edeceksiniz ve mutlak surette ona yardım edeceksiniz diye Peygamberlerden söz almıştı Allah Teala. Sonra bunu ikrar ettiniz mi, bu ağır sözümü üstünüze aldınız mı diye de sormuştu. Onlar da evet ya Rabbi ikrar ettik demişlerdi. Sonra Cenab-ı Hak onları kendilerine şahit tutmuş, kendisi de onların üzerine şahit olmuş ve onlardan böyle bir söz almıştı. Müfessirlerin tamamı diyorlar ki burada kastedilen Resul Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. Bu Nur-u Muhammedi meselesinin ya da Hakikat-ı Muhammediye meselesinin uydurma hadisler bir tarafa bir hakikati olduğunu ifade etmiştik bu ayeti kerimeden hareketle. Bir takım tasavvuf ehlinin kitaplarında bununla ilgili Hazreti Cabir radıyallahu anh'tan gelen uydurma bir hadis vardır. Bu türlü uydurmaları kategorize edip bir kenara bırakıyoruz. Çünkü böyle meselelerde uydurma hadisler insanlarımızın kafasını çok çabuk çelebiliyor. Uydurma hadis hangi konuda gelirse gelsin, senedinde yalancı veya yalanla itham edilmiş bir ravi yahut hiç senedi bilinmeyen bir haber. Biz herhangi bir İslami hakikati, imani olsun, ameli olsun, ahlaki olsun böyle bir hadis üzerine bina etmeyiz. Ama uydurma hadis olup da manası doğru olan rivayetler vardır. Biz onun manasına bakarız, onu Efendimiz'e atfetmeyiz. Bu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in sözüdür, hadisidir demeyiz. Nitekim konuyla ilgili kitaplarda böyle çok sık rastlarız. Hadis olarak sabit değildir ama manası doğrudur derler. İşte bu levlake levlak lema halaktul eflak rivayeti için de buna benzer bir şey var. Hadis olarak sabit değildir ama manası doğrudur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Cenab-ı Hak nezdinde bütün mahlukattan, bütün peygamberlerden daha üstün, daha ayrıcalıklı bir yeri vardır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurur ki, benden önceki hiçbir peygambere verilmeyen 5 şey bana verildi. Bunlar, birincisi, ben düşmanlarımın kalbine bir aylık yoldan korku salarım. Rahmet peygamberi evet, ama aynı zamanda cihat peygamberi. Şefkat peygamberi evet, ama aynı zamanda korku peygamberi. Çünkü hem beşir hem nedir.
Özellikle bu içinde bulunduğumuz zaman diliminde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu iki yönünü dengeli biçimde kavramak, dengeli biçimde idrak etmek ve anlatmak durumundayız. İslam silim kökünden gelir, o da barış demektir. İslam barış dinidir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yaptığı bütün savaşlar müdafaa savaşıdır. Hiç taarruz savaşı yapmamıştır, saldırı savaşı yapmamıştır. Biz savaşı sevmeyiz filan gibi böyle bir tatlı su Müslümanlığı yayılıyor. Hayır, böyle değil. Cihat her boyutuyla, her aşamasıyla ümmeti Muhammed üzerine farzdır ila yevmil kıyame. Tahavi akidesinde geçer. Hac ve cihat kıyamete kadar devam edecek iki ibadettir. Devam edecektir. Bu şu anlama gelmiyor. İşte bugün çok kötü örneklerini görüyoruz. Gerek Suriye'de gerek başka yerlerde cihat adı altında sergilenen çok kötü uygulamaları görüyoruz. Kastettiğimiz bu değil. Ecdadımızın gaza dediği şey bizim kastettiğimiz bu. Ecdadımızın fetih dediği şey bizim kastettiğimiz bu. Yoksa cihat adı altında olmadık işler yapmak, İslam ahkamının, Kur'an'ın, sünnetin asla tasdik etmeyeceği, tensip etmeyeceği işler yapmak kastımızın dışındadır. Evet, ben düşmanlarımın kalbine bir aylık yoldan korku salarım buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. İkinci olarak Cu'ilet liyel ardu mesciden ve tahura. Mescid, yeryüzü bana mescit kılındı ve temizleyici kılındı. Namaz vakti geldiğinde Müslümanlar nerede olurlarsa olsunlar namaz kılarlar. Hristiyanlar gibi kilise dediğimiz bir mekana özgü değildir Müslümanların namaz ibadeti. Yahut Yahudilerin havrada yaptıkları tarzda bir mekana özgü değildir. Vakit nerede girerse orada namaz kılarlar. Yeter ki namaz kılmaya mani bir şey bulunmasın o mekanda. Ve de temizleyici kılınmıştır. Evet, su bulamazsak teyemmüm ederiz. Teyemmüm de temizleyicidir. Toprak cinsinden, daha doğrusu yeryüzü cinsinden olan herhangi bir şeyle, taş dahi olsa, tuğla dahi olsa teyemmüm eder. Su bulamadığımızda veya suyu kullanma imkanımız yoksa namaz kılarız. Sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, ganimetler bana helal kılındı. Benden önceki peygamberlere ganimetler helal kılınmamıştı, bana helal kılındı. Dolayısıyla bize de ganimetler helal kılınmıştır. Sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dördüncü olarak Benden önceki peygamberler sadece kendi kavimlerine gönderilmişlerdi. Ben bütün insanlığa gönderildim buyurmuş. Dolayısıyla İslam davetinin, tebliğinin muhatabı bütün insanlıktır. Bütün insanlık ümmeti davettir. Ve son olarak buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, bana kıyamette şefaat-i uzma hakkı verildi. Şefaat-i uzma ya da şefaat-i kübra, mahşerde, mahşer günü hesaba çekilmeden önce güneşin beyinleri, kafada beyinleri kaynattığı o dehşet anında insanlık bekliyor. Hesap başlasın diye bekliyor. Hesap başlamıyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Cenab-ı Hakk'a tazarru ve niyazıyla hesap başlayacak. İşte bu şefaati uzmadır, şefaati kübradır. Evet, böyle bir peygamberden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu hadisin masadağı olarak Musa aleyhisselam olsun, başka peygamberler olsun, aleyhisselatü vesselam Efendimizle aynı dönemde yaşayacak olsalardı ona tabi olmaktan, ona iman etmekten ve ona yardımcı olmaktan, onun izince gitmekten başka bir seçenekleri yoktu. Dolayısıyla insanlık, o da peygamber, bu da peygamber, buna da uysak olur, ona da uysak olur gibi bir muhayyerlik içinde değil. İki peygamber aynı anda hayatta olsa Efendimiz'e uymakla mükellefiz. Aksi halde doğru yoldan sapmış olurdunuz buyuruyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Söz buraya gelmişken şu İbrahim'i dinler meselesinin ne kadar saçma sapan bir şey olduğunu bir kere daha vurgulama ihtiyacı hissediyoruz. Sanki kendilerini İbrahim Aleyhisselam'a nispet eden İslam dışındaki diğer din mensupları, din salikleri bu nokta üzerinden bir meşruiyet zırhına bürünüyorlarmış gibi bir anlayış var. Madem ki İbrahim Aleyhisselam biliyorlar, madem ki kendilerini ona nispet ediyorlar, o zaman onlar da bizim İbrahim'de kardeşlerimizdir. Üç büyük din, üç semavi din, İbrahim'i dinler vesaire. Bunlar ahir zamanda ortaya çıkmış Kur'an ve sünnetten, İslam itikadından, İslami referanslardan teyit, tasdik alamayacak gerçekten saçma sapan bid'atlar. Bu bir bid'attır. Tarih içerisinde böyle bir bid'atı bu ümmet görmedi, yaşamadı. Bugün tanık oluyoruz, bugün şahit oluyoruz. Çok tehlikeli bir bid'at bu.
İnsanlığın kurtuluşu için bir tek yol var. O da İslam'ın amentüsünü benimsemek, buna iman etmek ve gereğince yaşamak. Bunun dışında insanlığın ebedi kurtuluş için, saadet için başka herhangi bir seçeneği yoktur.